Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. 2 adet villamız var. 630 metrekare arsa içerisinde müstakil villalar. Gayet de güzel villalar. İkisinin de havuz var. Bir tanesinin havuzu burada. Biz buna bakacağız. Fiyatlarını da hemen söyleyeceğim. Diğer tarafın havuzu da burada. Sınır burası. İstenirse duvarla tamamen ayrılabilecek bir alanımız var. Ya da eğer iki arkadaş, iki akraba alacaksa bu şekilde de kullanılabilir. Bunlar havuz. Havuzlar henüz açılmadı. En kısa sürede onların da işlemleri bitecek ve aktif hale gelecek. Şimdi iki tane villamız var dedik. Bir tanesi böyle 1-1,5 metre kadar daha yukarıda kalıyor. Köşe konumdayız. Yan tarafımız park ve denize maksimum 500-600 metre mesafede. Şimdi fiyatlarını söyleyelim. Burası 6 milyon 250 bin TL, 3+1. Diğeri de 3+1, 6 milyon TL. Neden bu biraz daha pahalı derseniz hemen şu alan park alanı. Yemyeşil bir alanınız olacak yan tarafınızda. Artı köşe konumda olması büyük bir avantaj. Yoldan da zaten 1-1,5 metre kadar yukarıdayız. İstenirse duvarların üstü çimçitle biraz daha yükseltilerek izole bir ev haline gelir. Havuz da aktif olduğunda hiçbir eksiği kalmıyor. Evin içerisinde de böyle küçük küçük dokunuşlar gerekli. Onları da zaten en kısa sürede yapıp teslim edecekler. Girişimiz burada. Araç park yerimiz de burada. Park alanından giriş yapabiliyorsunuz. Zaten ön tarafımız park olduğu için aracınızı oraya da park edebilirsiniz. Ses ve ısı yalıtımlı doğalgaz tesisatı mevcut ve otomatik panjurlu. Zaten bunu söylememe gerek yok ama bazı yerlerde taş kaplama yapmışlar. Özellikle aydınlatması çok güzel. Yukarıda küçük küçük spotlar gün ışığında ve beyaz renkli spotlar bırakmışlar ki çok daha güzel duruyor. Şimdi girdiğimizde bahçeye sol tarafta da bir yeşil alanımız var. Arka tarafa kadar komple gidiyor. İstenirse dediğim gibi oradan tamamen ayrılabilir. Burayı da çimlendirilmiş ancak böyle hobi bahçesi olarak da kullanabilirsiniz. Ön tarafa da mesela bu alana da park olduğu için birkaç tane böyle limon çamı dikildiğinde çok daha güzel olacaktır. Genelde burada yapıyorlar. Siz de yapabilirsiniz. Denize maksimum 500 metre mesafedeyiz. Yürüyerek gidip gelebileceğiniz bir mesafede güzel bir villa sahibi olacaksınız. 4-5 basamakla çıkıyorsunuz. Giriş kısmına burayı kapatmanıza zaten gerek yok. İçeride bir vestiyer alanınız mevcut. Şimdi içeriye girdiğimizde sol tarafta bir odamız var. Sağ tarafta salon mutfağımız var. Biz salon mutfaktan başlayalım. Sonra diğer taraflara bakacağız. Salon mutfak güzel, kullanışlı. LED ve gergi tavanlar var. Bunların gergi kısımları henüz gelmedi. Onlar da gelecek. Klima tesisatımız mevcut. Yerde 120'ye 120 seramik kullanılmış. Genelde hep 60'a 120 görürüz ama bu sefer 120'ye 120 seramik kullanmışlar. Çok da güzel durmuyor mu? Değil mi?
Hatta bir yerde 120'ye 260 gibi bir seramik gördüm. 240 pardon. 240 gibi bir seramik gördüm. Çok güzeldi bir otelde. Keşke ondan olsa ama onu yapabilmek de zor. 3-4 kişi birlikte kaldırması gerekiyor onun. Zor bir işçiliği var. Şimdi gayet güzel bir çimstone tezgahımız var. Tezgah arasında yine 60'a 120 seramik kullanılmış. Üstte ve altta da antresit çerçevenin içerisinde lake dolaplarımız var. Ev çok kaliteli. Malzeme kalitesine de birazdan bakacağız. Burada bir de balkon yapılmış ki çok da güzel duruyor değil mi? Köşede olunca böyle her yeri görüyorsunuz. Yan tarafınız park alanı, ön tarafınız yol. Hemen şu 3 yol ağzı zaten burası. Aşağı doğru yürüdüğünüzde de denize ulaşabiliyorsunuz. Gayet güzel. Bu prizler de çok güzel. Akşam karanlığında elektriğin yanıp yanmadığını, olup olmadığını burada görebiliyorsunuz. İşte açtık mı kapattık mı gibi bir düşünce kalmıyor aklınızda artık. Merdiven altı küçük bir lavabo olarak değerlendirilmiş. Eve girdiniz, elinizi yıkadınız, geçtiniz. Aşağı doğru merdiven altına doğru devam etmiyor. Öyle kötü bir görüntü yok burada. Gayet de güzel duruyor. Alt katta bir odamız var. İki katlı dubleks bir villa. Alt katlı oda olması büyük bir avantaj tabii ki ve cam, komple cam yapılmış, çok daha güzel. Bazen soruyorlar işte neden komple cam yapılıyor, duvar yapılmıyor. Cam duvardan daha pahalı. Bunu da değerlendirmek gerekiyor. Gün ışığından olabildiğince faydalanın diye böyle bir şey yapmışlar. Güzel olmuş. Mesela bu sürgülü açılabiliyor buradan. Bir merdiven de yapılabilir belki arka bahçeye. Hiç o kapıyı kullanmadan buradan aşağı inip çıkabilirsiniz. Spotlarla da zaten aydınlatılmış. Şimdi bu inşaat firması genelde merdivenleri led ışıkla, bu kanalların içerisine led ışık döşüyor ama biz bunu yakamadık şu an. Elektrik eksiklikleri de var. Onları da zaten en kısa sürede halledecekler. Yaksaydık çok daha güzel gözükürdü. Şimdi yukarıya çıktığımızda iki adet odamız var. Şöyle bir sonuna kadar alayım seni koridorun. Ama seramikler çok şık duruyor. Bak gerçekten çok şık duruyor. Çok güzel duruyor. Kullanımı da güzel. Şu aradaki derzler gözükmüyor bile. İçerisinde böyle çizgiler olduğu için gayet güzel bir koridorumuz var. İlk odamız hemen sağ tarafta. Tavan yüksekliği de 2.90. Aşağıdaki odanın boyutu 14 metrekareydi. Burası da 16-17 metrekare boyutunda gayet güzel bir oda arkadaşlar. Yatak başlığını böyle düşünmüşler. Buraya dolap ya da karşıya dolap rahatlıkla sığabilir. Artı makyaj masası olabilir. Daha böyle küçük, minimal ama düzgün, kullanışlı bir ev sahibi olacaksınız. Tabii ki fiyat konusunu siz değerlendireceksiniz. Süpürgeliklerde böyle 7-8 santimlik siyah seramikten yapmışlar. Güzel duruyor değil mi?
Bunların buradan yapmışlar ki kitap okurken iki tane spot yeterli. Çok da güzel olmuş değil mi? Bak bunlar beyaz, burası sadece gün ışığı. Şimdi koridor kısmında çok şık bir dolap yapmışlar. Çamaşır makinesi ve üstte kurutma makinesi, ısıtıcı koyabilirsiniz. Su ısıtıcı eğer güneş enerjisi kullanmayacaksanız. Ama çok şık olmuş. Her şey yerli yerinde toplu böyle kapatıyorsunuz. Hiçbir eksik kalmıyor. Genel kullanım banyo lavabomuz. Çok güzel bir banyo lavabo yapmışlar. Bazı yerlerde ahşap görünümlü seramik, laminat görünümlü seramik yapmışlar. Alttaki seramik farklı, ortada bambaşka bir seramik kullanmışlar. Geçiş çıtalarıyla birlikte üst tarafta da daha güzel bir seramik kullanmışlar. Aşağısı da aynı seramikten ama yukarıdan baktığında ışık vurunca parlıyor gözüküyor. Burada Seril'in gömme rezervuarı var. Buraya belki birkaç tane biblo koku koyulabilir. Çok daha güzel olacaktır. ECA marka musluklarımız var. Bu da zaten ledli böyle güzel bir ayna. Güzel olmuş ama. Çok güzel dolaplar yapmışlar. Bu inşaat firmasının yaptığı işlerin tamamı çok güzel. Ebeveyn banyolu odamızdayız. Girer girmez hemen sol tarafta ebeveyn banyomuz var. Burası da zaten diğerini aratmıyor. Teska'nın duş başlığı, niş çok harika olmuş. Gerçekten güzel yapmışlar. Şimdi bazı evlerde eksikler buluyoruz, söylüyoruz ama bazılarını da bulamıyoruz. Neden? Çünkü bu insanlar yıllardır inşaat işindeler. Yıllardır ne yapacaklarını herkesten iyi biliyorlar. Güzel bir lavabo olmuş. Bak şu renkler harika duruyor. Mesela bazılarında bunu kapatıp açtığınızda değiyor. Artık bunun ayarlamasına kadar yapıyorlar. Şöyle gösterelim bu kapıyı da yeri gelmişken. Bu kapı arkadaşlar sese, yalıtımına çok daha yatkın bir kapı. Diğer mesela böyle saman tarzı kapılar vardı eskiden. Onlardan değil bunlar. Tabi bunların da kalitesizleri var. Nasıl? Lake görünümlü kapılar üretiyorlar ama lake değil. Çok daha dandik bir madde ama bunu yapıyorlar. Şu anda da çok yerde kullanılıyor bu. Didim'in genelinde neredeyse bazı firmalar hariç çoğu firma kullanıyor artık fiyatlardan dolayı. Ama bunlar hem yanmaya dayanıklı. Allah korusun bir yangın olduğunda çok geç tutuşuyor ki bu da size kaçış için bir süre tanıyor. Yoksa diğer türlü o kapılar, diğer kapılar hemen birden alev alıyor ve saman gibi bir anda yanıyor. Gayet güzel bir odamız var. 18 metrekare boyutunda yatak başlığı böyle gelecek. Buraya dolap ya da karşıya dolap, makyaj masası rahatlıkla sığacaktır. Burada bir klima tesisatımız var. Klima tesisatının hazır olması da güzel. Dışarıda böyle sürekli motor görmeyeceksiniz. Bir gidiyorsunuz orada bir motor takılı, burada bir motor takılı. Bunlardan kurtulmuş olacaksınız.
Balkon da güzel. Böyle geniş bir balkon değil ama kullanışlı güzel bir balkon. Uzun ince. Bak şöyle bir gösterir misin böyle? Burayı bir göster. Çok güzel bir bahçemiz var. Gerçekten şık bir bahçemiz var. Dış cephede yine böyle amber ışığında spotlar kullanmışlar. Çok şık duruyor bunlar da. Bir de şu tavandaki aydınlatma. Bak bir iki tane ışık koyup geçmemişler. Çok güzel süslemişler. Akşam görüntüsü çok daha muhteşem olacaktır. Bunlar da çok sağlam duruyor. Eğer ev yaptıracaksanız böyle bir şey yaptırın. Allah korusun diğer türlü düşebilirler ev halkı. Bunlardan yaptırmak gerekiyor. Bir de sağlam olması gerekiyor. Bakın oynama yok hiçbirinde. Güzel bir yer arkadaşlar. Akbük'teyiz. Çarşıya, pazara yürüme mesafesinde. Merkeze yürüme mesafesinde, denize yürüme mesafesinde 2 adet villamız var. 6 milyon ve 6 milyon 250 bin TL ile satışta. Alıcısını bekliyor. Sürçülisan ettiysek affedin. Bir tarafımızda doğa manzarası. Buradan denizi de görüyorsunuz ama hani diğer emlakçıların <laughs> ya da bazılarının yaptığı gibi abi deniz görüyor kafayı şöyle buradan görüyor gibi değil. Görüyor az çok ama zaten denize yakın olduğu için deniz seviyesine daha çok yaklaştığımızda manzara da kapanıyor. Manzarayı görmek için böyle tepelere çıkmamız lazım. Biraz daha yamaç olması lazım. Yoksa manzarayı göremezsiniz. Güzel bir yer arkadaşlar. Eğer böyle bir ev düşünüyorsanız kesinlikle malzeme kalitesi, işçiliği harika. Şu an mesela Didim'de yapılan inşaatların ya da yapan firmaların böyle bir liste yapsak en iyi 10 desek en iyi 10'un içerisinde kesinlikle bu firmada vardır. Yine tebrik ederiz kendisini. Çok da güzel inşaatlar yapıyor. Malzeme kalitesini de hiç düşürmüyorlar bu arada. Yani ne varsa, daha önce ne kullandıysa onu kullanmaya devam ediyor. Tabii ki istediği fiyatta ortada gayet de güzel bir, mantıklı bir fiyat istiyor. Çünkü harcanılan rakamlarla, arsa paylarıyla baktığınızda olabilecek fiyat bu arkadaşlar. Çünkü şu an mesela 315 metrekare arsa içerisindeyiz biz. Bu villa 315 metrekare arsa içerisinde. Ortalama satış rakamı artık ben arsaları da bir şey diyemiyorum. Çünkü sürekli bir artış var. Geçenlerde bir arsa bulduk. Çok iyiydi. Tamam dedik, alıyoruz burayı. 5 gün geçti. Başka bir emlakçı aramış. Demiş ki abi sen bu arsayı çok ucuza veriyorsun. Senin arsan bu fiyat eder. 10 gün 15 gündür de duruyor. Satamadılar. Yani olacak işi de bozmaya çalışanlar çok olduğu için burada genelde böyle anlık ticaretler oluyor artık. Bir de eskiden bir şey vardı mesela. Söze dayalı satış yapıyorduk. Alıyorum dediğinde tamam abi hayırlı olsun deyip geçiyorduk. Sözleşme falan yapmıyorduk biz genelde. Neden? Çünkü alıcı belli, satıcı belli. İkisi de sözünde durabilecek insanlar. Ama şimdi o da değişti arkadaşlar. Alıyorum diyor, gidiyor almıyor. Ya da satıyorum diyor, gidiyor satmıyor. Şu an piyasa o kadar bir böyle anlamsız bir olayın içinde ki kesinlikle ticaret yaptığınızda dikkat edin ya da ev alırken eksikleri de tek tek yazın. Bunun için ayrı bir video çekeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Yer güzel, ev güzel. Dediğim gibi güzel bir villa almak istiyorsanız biraz paraya kıymanız gerekiyor.